Herkese merhaba, ZipZap'e hoş geldiniz. Ben Zülal.
Ben de Nehir.
Kardeşim Nehir'le bu hayattaki en belirgin özelliğimiz hiçbir konuda aynı fikirde olamamamız.
Kendisi çok zevksiz çünkü.
Kimin zevksiz olduğunu birazdan hep beraber göreceğiz.
Hep birlikte.
Bugün güzellik algıları üzerine konuşacağız. Kendi güzellik algılarımıza göre bazı görseller hazırladık. Beraber onları yorumlayacağız. Hemen başlayalım.
Başlayalım.
Evet, Nehir'inkiyle başladık. MadisonBeer. Doğru mu okuyorum?
Bu kadına çirkin diyemezsin bu arada.
Bu kadına çirkin demem. Çirkin bir kadın değil şimdi, yalan değil. Ama benim tipim değil kesinlikle.
Peki neden?
Yani çok aynı ya. Ya tamam bak ben de çok böyle okey doğal biri değilim.
Bir şey diyeceğim. Bunu sen mi söylüyorsun?
Okey. Tamam bak ben öyleyim diye iddia etmiyorum.
İnanamıyorum şu an.
Ben bir şey de bir şey diyeceğim.
Bunu söyleyecek en son kişi sensin bu arada.
Ben doğallığı beğeniyorum diye doğal olmak zorunda değilim. Ayrıca gören de yani kırk sekiz tane ameliyat geçirdim zanneder, abartma.
Doğallığı beğeniyorsan niye? Tamam da estetik yap- yaptırıyorsun sonuç olarak.
Düzenli olarak yaptırıyormuşum gibi söylüyorsun şu an. Hiçbir şey gerçek değil burada. Jawline gerçek değil, elmacıklar gerçek değil.
Nereden biliyorsun? Belki öyle doğdu kadın.
Yani böyle bir insan doğabilir mi?
Olamaz mı? Doğabilir.
Deve kuşları da uçabilir.
Mesela bak.
Bu kadına da sen çirkin diyemezsin.
Hayır bak, bu kadın çirkin değil. Bunların kardeşleri yan yana getirdiğimizde, Bella ve Gigi'yi yan yana getirdiğimizde ya Bella çok daha güzel.
Gigi çok daha güzel. Bak çok daha böyle sempatik bir yüz hattı var bence böyle.
Kesinlikle Bella.
Ben daha yuvarlak yüz hattını galiba daha çok seviyorum. Ve kaşları, gözleri, bilmiyorum dudağı falan çok kendine özgü.
Bu kadın bana çok...
Bir de sarışın. <laughs> Bu arada Bella da sarışınmış.
Ben sarışın sevmiyorum.
Bella da sarışınmış orijinalde.
Ama şu an değil sonuç olarak.
Şu an sarışın bu arada.
Şu an olabilir ama benim koyduğum fotoğrafta değil. Aa bak, bu kızın yüz hatları çok güzel. Bu filmi biliyor musun?
Hangi film bu?
Leon'da oynayan kız. Yüz hatlarını çok beğeniyorum.
Matilda. Güzel bir kız. Burada yaşı kaç acaba? Küçük gözüküyor bence. Bu kız doğal bu arada. Bence Madison'a göre mesela daha kendine özgü bir güzelliği var.
İkisinin yüz hatları benziyor bu arada.
Hayır nesi benziyor ya? Baksana kızın kaşları bile doğal.
Kızda da estetik var. Tamam.
Aldırmamış.
Tamam.
Sanki bizden biri.
Bu ne ya?
Bu ka- ne?
Hiç güzel değil bence.
Bütün dünyanın taptığı kadına sen şu an güzel değil mi diyorsun?
Ya bak, çirkin diyemem kesinlikle. Buradaki hiçbir kadın illaki güzeldir ama
Ya bana zevksiz diyen kişi şu an hepimizle savaşıyor farkındaysanız.
ya yüz hatları falan bilmiyorum. Çok top gibi yüzü.
Victoria's Secret modeli bu kadın.
Biliyorum. Gigi ile Bella da model. Sen Bella'yı beğenmiyorsun.
Ama ama bu, bu kadın çıktığı dönemde dünyayı salladı.
Ben Gigi'yi beğenmiyorum. Olabilir.
Bu kadın güzel değil mi? Nehir? Neresi güzel değil?
Yani bilmiyorum. Bana yüz hatları falan çok şey gelmedi.
Bir incele şöyle bir bak.
Bir, bir tık maskülen gözüküyor çok.
Maskülen mi gözüküyor?
Evet kesinlikle.
Bu kadın.
Evet.
Dünyanın en dişiyim diye çığlık atan kadınlarından biri maskülen mi gözüküyor?
Tamam, sana göre öyle olabilir.
Wow.
Maskülen gözüküyor dedikten sonra gelen kadın.
Bu kadının göz... Hayır ama bak yüz hatları bunun daha ince.
BellaHadid abartılıyor.
Gigi'dense Bella daha güzel bu ikilide yani.
Bu kadının bak model olmasa, bu kadar dünyaca ünlü olmasa,
Yine dönüp bakarsın, saçmalama ya.
Beşiktaş'ta oturan random bir kadın olsa, okey belki fiziğinden dolayı dönüp bakarsın ama yüzüne bakıp wow ne kadar güzel bir kadın demezsin.
Bence dersin kesinlikle. Bence kesinlikle dersin.
Demezsin.
Ya yolda nasıl tipleri görüp ne kadar güzelmiş diyorsun. Bu kadını görünce mi demeyeceksin?
Yani okey çirkin demezsin ama wow ne kadar güzelsin de demezsin bence.
Şu an kameralara oynuyorsun. Yani doğal bir kadın tatlı gözüküyor ama çekici güzel dersen bence değil.
Niye baksana kocaman gözleri var yani bu kadın böyle birine şöyle bir baksa.
<laughs>
<laughs> Bence pert eder insanı.
Hep sarışın mı peki?
Hayır galiba. Ama bence çok güzel bir kadın. Çok böyle duru gözüküyor.
Yani.
Böyle hani bu, bakınca içi ferahlıyor insanın. Burada biraz sinirli bir bakışını koymuşum.
O sırada kadın ama.
Tamam sinirli bir bakışını koymuşum ama yüzü böyle bebek gibi geliyor bana. Çok güzel bence. Bu kadın kimdi ya?
Bu kadını tanıyorsun bu arada, dünyaca ünlü bayağı.
Evet tanıyorum. Kimdi? Kendall Jenner'a benziyor. Ama Kendall Jenner kadar güzel bir kadın değil bence.
Evet bir tık. Ama yine bence ben bu kadını çok beğeniyorum.
Of bilmiyorum ya. Bu tipler bana çok wow gelmiyor. Basit geliyor. <laughs> Basit geliyor ama. Hani böyle ay ne güzel bir kadın.
Hani hiçbir kadın çirkin değildi?
Ağzımdan çirkin diye bir şey çıktı mı?
Basit dedin, daha kötü bu arada.
Hayır basit yani çok olan bir tip bu yani. Çıksan yani on tane görürsün zaten böyle tipleme. Wow ne kadar güzel bir kadın.
Ama mesela ben bu kadının aurası da mesela çok güzel bence.
Keşke ben de öyle gözüksem ya da işte... Bilmiyorum ya bana biraz alık geldi.
Zevksiz demiştim.
JenniferAniston. Benim favori kadın.
Gerçekten üzgünüm ama ben bu kadının yüzünü hiç beğenmiyorum. Çok çirkin bence.
Ne?
Çok çirkin yüz hatları. Burnu, kaşı, dudağı, yüz hatları, yanakları yani çok kötü bence bu kadın. Çok çirkin.
Çok çirkin mi?
Hayır, tatlı, sempatik bir kadın ama güzellik algısı olarak baktığım zaman asla bana hitap etmiyor.
Oğlum senin ne biçim bir zevkin var ya? Şu kadına çirkin demek için yani ne yaşamış olabilirsin?
Bir şey söyleyeceğim. Yolda gördüğünde bundan da bir sürü bulabilirsin.
Hayır saçma ama bu kadın bağırıyor yani ben buradayım diye böyle aurası ve bu saç erası. Friends sen izlemedin, izletemedim bir türlü Nehir'e. Ama böyle Friends'teki bu bu saç erasında tarzı, saçları, makyajları inanılmaz güzel gözüküyor. Şu, şu erası mükemmel gözüküyor ve yüzü de çok güzel bence.
Hayır.
Çok seksi bir kadın bence. Kadın kadın.
Kesinlikle katılmıyorum bu kız. Çok güzel değil mi?
Hayır.
İnanılmaz güzel bu arada. Ben bu kızı inanılmaz beğeniyorum.
Nesine? Şöyle gülüyor.
En çok beğendiklerimden biri o bu arada. Ya tam gülüşüne bakma sen. Yüz hatlarına, kadına bak.
Yüz hatları da güzel değil ki. Abi maskülen dediğin kadından sonra şu kadınları bana nasıl gösterebilirsin ya?
Hayır, bunlar daha dişil geliyor bana. Maskülen dediğim o kadının yüzünün dümdüz inmesiydi.
Nesi dişil ya? Çok çirkin bir kadın.
Bence çok güzel. Gözleri falan da çok güzel. Kaş yapısı ve göz yapısı çok güzel.
Hiç güzel değil bence. Çok kasıntı gözüküyor ve bence bu kadın çok gergin bir tip. Öncelikle anksiyetik bir tip böyle.
Ne alaka ya?
Ortamı geren bir şey.
Hayır, şöyle kızlar koyup buna gergin dedin. İnanamıyorum.
Kimi koydum öyle? Kız orada filmden alınmış o resim, o yüzden öyle duruyordu.
O zaman düzgün fotoğrafını alsaydın.
Ama bu ne? Çok garip.
Böyle duruyor. Çok tuhaf gözüküyor bence.
Of!
Hiç sevmedim. Aurasını da sevmedim.
Şu an benimle zıtlaşmak için yapıyorsun. Bu kadına çirkin diyemezsin.
Bu kadına çirkin diyorum. Ne yapabilirsin Eda? Ne yapabilirsin?
Bir şey diyeceğim, hepsi aynı kadın.
Hayır değil. Ama çoğu böyle iki binler erasından geliyor böyle. Çünkü o zamanın güzelliği bence şu an pek kalmadı maalesef. Ben de kalmayan. Bu kadına da çirkin diyemezsin.
Yani çirkin ama bak mesela hayır pardon.
Çirkin mi?
Şöyle bir şey var ki bunlar bana sempatik gözüküyor yani. Çekici ve güzel diyebileceğim kadın değil bunlar.
Bu kadın çekici değil mi? Bu elbise var ya, yirmi yıldır aranan elbise.
Kadının sırtını görüyorum diye mi çekici gelecek?
Sırf bu kadının şu duruşu yüzünden bu elbise hala satılıyor. Ben de istiyorum. Bence çok güzel bir kadın. Sevimli değil bence, seksi bir kadın bu da.
Bilmiyorum, bunlar bana daha sempatik ve tatlı geliyor. Daha seksi ve...
Şu bakışıyla kaç adamı ağlatır biliyor musun? Tam işte bak, tam senden beklediğim o fotoğraf geldi. Bence güzel değil.
Ne?
Değil. Seksi, hani böyle bir aurası var ama güzel değil.
Ama işte o ağır onu güzel yapıyor ya işte.
Hayır, bence güzel bir kız değil.
Bence çok güzel bir kız.
Enerjisi güzel, seksi bir enerjisi var ama
Yüz hatları mesela nesi kötü bu kadının?
yok, beğenmiyorum. Ya sen bu bad girl havası, baddie, Nehir'in de bir ara baddie tarzı vardı ergenliğinin zirvelerinde.
Niçin? Niçin? Niçin?
Böyle takılmak istiyordu.
Hayır ama çok güzel bence bu. Bediyle alakası yok. Siyah saçlı ve koyu bir makyajı var diye mi peki bu?
Ne bu? Latin make-up mı?
Hayır, Latin böyle olmuyor.
Yok, ben bu kadını beğenmiyorum.
Bir şey bilmiyor, konuşuyor boş boş.
Oh. Monica, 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 uh, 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 uh.
Şimdi şöyle ki bu hanımefendi
Courteneycox. Nehir, bu kadın bak bir dakika dur ve bak yani.
çirkin, çirko.
Çirko mu?
Evet çirkin.
Nesi çirkin? Çok güzel bir kadın.
Gözleri güzel, saçı güzel. Onun dışında ı-ı.
Tek tek parça olarak mı beğenmiyorsun, yoksa bu kadını görsen güzel bir kadın demez misin gerçekten?
Yani çok sıradan bir kadın benim için bu.
Sıradan mı?
Evet. Ya sen tanıdığın için belki de çok abartıyorsun ama çok sıradan bence.
Hayır canım, abar yani kime sorsak bence Courteney Cox'a güzel bir kadın der.
Şöyle bir sıkıntı var ki Zülal izlediği dizilerdeki karakterlere bir tık bağımlı hale geliyor. Bu kadını da koymasının sebebinin bu olduğunu düşünüyorum. Bir ara o dizide yaşıyordu. O yüzden büyük ihtimal bu kadını bu yüzden bu kadar beğeniyor. Ama bu kadın çok sıradan bir kadın bence.
Öz ablam olur kendisi. Ya Nehir, sen de hep aynı dizilerden Netflix'i, Netflix dememde bir sakınca var mı?
Hayır, alakası yok bu arada.
Oranın dizilerinden toplamışsın bütün kızları, bad girl takılan kızları koymuşsun buraya.
Hayır bu arada. Bu hiç bad girl de değil ayrıca.
Bence öyle.
Peki tamam, sen onu boş ver. Güzel mi çirkin mi onu söyle.
Çirkin.
Neden?
Çirkin. Nesi güzel abi? Yani bence güzel değil. Ya Courteney Cox'a çirkin deyip gelip bana bu kadını övemezsin ya. Abi hiçbir şey öğretemedim ben Kaya. Ben yapamadım ablalığımı ya. Şey arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Bir şey diyeceğim.
Yani <laughs> bir hurafeye göre
Şimdi bir şey anlatacağım. Ya bir şey diyeceğim. Sen Lana Del Rey'e benziyorsun.
Summertime. <laughs> Böyle bir an yaşandı da yakın zamanda.
Evet. E...
İki kişi beni Lana Del Rey'e benzetti.
Peki bir şey diyeceğim. Bu kadına benzetilmeden önce de bu kadını beğeniyor muydun?
Evet.
Diye.
Çünkü çok sevindim işte benzetildiğimde. Çünkü çok güzel bir kadın bence. Çirkin bir kadın değil.
Bir dönem ben çok beğeniyordum kendisini.
Hı hı.
Ama sonradan...
Şey, dark takıldığı zamanlar mı böyle salıncakta tek başına?
Hayır hayır. Mesela bu, bu erası çok güzel ama zaman geçtikçe gözümde çirkinleşmeye, böyle parçaları oturmamaya başladı yüzünde.
Kilo aldığı için mi?
Olabilir. Öncekiyle bu benziyor bu arada. Ama diğerlerinin alakası yok.
Bence hiç güzel bir kız değil bu.
Ne?
Hiç güzel değil.
Gerçekten mi?
Okey, tek tek bakınca yine burnu, dudağı falan güzel gözüküyor ama bence güzel değil.
Videonun başında zevksiz demiştim ya. Gerçekten beni çok doğruladı. Mesela bu kıza nasıl çirkin diyebilirsin?
Ya çirkin demek istemiyorum ama yine benim tipim değil. Ben saçın böyle toplanmasından hoşlanmıyorum.
Ben de çok beğeniyorsun saçımı at kuyruğu yaptığımda. Kameralara oynuyor.
Ya da sana yalan söylüyorum.
Hayır bu arada. Yalan söylemediğini biliyorum. Ben adamı gözünden anlarım öncelikle. Ve çok beğeniyor bende. Sallıyorsun şu an. Kendine yakıştırmadığı için beğenmiyorum diyor.
Zavallı kız. Ne diyorsun bu kadına?
Sen ya. Bu kadına, bu kadının da ağzı bir çirkin yine.
Ağzı mı çirkin?
Evet.
Ya sen direkt böyle fındık burun, işte güzel dudak, kirpik falan arıyorsun.
Hayır bu arada çok alakasız isimler de vardı.
Tek tek bakıyorsun. Şöyle bir kadına baktığında
Kadın, ya genele baktığımda hoş bir kadın. Fena değil.
sal ya. Sana kalmıştı bu kadın da oturmuş bekliyor. Nehir bana güzel diyecek mi?
Şu an bana kaldı ya hani. Bu kızı hatırlıyor musun?
Nerede oynuyordu bu kız?
Ölümcül Oyuncaklar.
Aa evet.
Evet.
Çocukken izlemiştik. Bu kız hala büyümedi mi ya?
Evet. Yo, bu eski fotoğrafı.
O kaşlar ne öncelikle? Yani bu kız yapınca bayılıyorsun böyle kaşlara.
Bu kıza bence çok yakışıyor bu. Bu kızı bu yapan kaşı zaten.
Biz yapsak, biz yapsak Kezban ne?
Yok.
Ama yani bilmiyorum. Bence güzel değil. Kaşlarını alsa daha güzel gözükür diye düşünüyorum.
Bence çok güzel.
Britney Spears <laughs> gençlik erası.
Şu an bu kadın şu an
Şu anı boş ver. Şu anı boş ver. Kadının hayatının içinden geçtiler yani. Şu an boş ver.
e,
Hayatın zillesini yemeden önce.
gençlik erası. Gençken güzeldi bence de bu arada.
Şu erası. Çok güzel değil mi?
Evet.
Sen nasıl beğendin şu an bunu?
Ama bunun da tam diyecektim ki ağzı.
Abi.
Ağzı.
Çünkü niye? Dudakları dolgulu değil, değil mi?
Evet.
İşte kabul etti.
Ben doğallıktan yanayım demedim ki.
İşte çürüdü.
Öyle bir şey diye, demedim, öyle bir şey diyen sensin.
Tamam ama her beğendiğinde dolgulu dudaklar, fındık gibi burunlar.
Hayır, az önceki daha bir önceki kızda dolgu yoktu.
Bir önceki kızı sen biraz şov yapmak için koymuşsun Nehir.
Ben bunun dişinin dışarıda olmalarından bahsediyorumdan. Ya gerçekten kendisi oynuyor, bir de suçu benim üzerime atıyor ya, inanamıyorum.
Halsey. Doğru mu söylüyorum? Bu kız Türkleri çok seviyor.
Evet.
<laughs> Ve Türklere de benziyor bu arada.
Yani.
Yani wow bir şey yok.
Bunu...
Güzel yani, okey bir tip bence. Ama wow ne kadar güzel bir kız değil.
Yok yok öyle.
Hayır değil.
Yok yok.
Wow değil yani. Hani görünce ya bu kadın da ne kadar güzel demem yani. Ama sesi çok güzel. Bu kadar.
Diziden.
Filmde.
Film pardon. Yüzü bir şeye benziyor.
Ne?
Bir şey, bir hayvana benziyor. Hayır, kötü bir şey değil.
Terbiyesiz.
Böyle bir şeye benziyor.
Biz bu çocuğa evde hiçbir şey öğretemedik. Bu da bizim ayıbımız olsun.
Gerçekten bir şeye benziyor.
Hiçbir kadın hayvan değildir. Bütün gelinler özeldir.
Hiçbir gelin robot değildir. Ama e, bilmiyorum, bir tuhaflık var. Palyaço olabilir.
Saçmalama Nehir ya.
Bir tuhaflık var. Bir şeye benziyor. Ha, Grinch. Evet. Grinch'e benziyor. <laughs> Ama o insan hali.
Lan ben de görmeye başladım. Ne yaptın?
İşte, işte abla kardeşinin sözüne gelecek. Grinch'e benziyor.
Hayır bu arada hala çok güzel ama yani birden ben de gördüm orada Grinch. Ne alakaysa.
<laughs> Gerçekten mi?
Nehir beynimin içine girdi az önce. Keyfim kaçtı bir anda. Çok sıkıcı bir tip bence bu ya. Çok sıkıcı, hiçbir olayı yok. O, yani bu da normal kız işte yani. Normal bir tip, sıradan. Cevap ver artık. Konuşsana.
Peki ne sıradan? Mesela bence bunda hiç estetik yok, sıfır.
Saçmalama ne burun?
Hayır, burnu hiç estetikli gibi değil.
Nasıl değil ya?
Değil, gayet doğal duruyor. Gayet doğal burnu.
Şu an ciddi misin? Dalga mı geçiyorsun anlamadım.
Evet, yo ciddiyim gayet. Hiç estetik gibi değil bu kızın yüzü bence.
Ya ben estetik diye demiyorum ki, çok sıkıcı gözüküyor bence. Hiçbir olayı yok.
Bence çok güzel yüz hatları.
Kirpikleri çıkar, bomboş, dümdüz bir şey.
Yüz hatları, kaşları, gözleri.
Ya tamam yine çirkin değil ama olayı yok yani. Ya da bir, bir şeyi yok ya. Bir şey eksik geliyor böyle tiplerde bana.
Belki biraz ruj. Ha, bu güzelmiş sanki. Ama o kıyafet ne? Neyse.
Bir şey diyeceğim de Nehir şu an öyle bir yalan söylüyor ki. Ben bu kızı daha önce Nehir'e gösterdim Instagram'dan.
Yo, burada güzel.
Hani o kilolu dediğin, niye böyle giyiniyor dediğin.
Bu kilolu olan mı? Sevgisi olan.
Evet.
Ama burada kilolu değil.
Kilolu.
Hayır, kilolu değil burada.
Oturuşundan dolayı gözükmüyor.
O zaman ben bu fotoğrafa göre bakıyorum şu an.
Bu kız e, sosyal medyada şey yapıyor. Body positivity, yani böyle vücuduyla barışık olmayı influence ediyor.
Sen beni linçletmeye mi çalışıyorsun?
Senin linçlenmek için bana ihtiyacın yok. Sen zaten sorunsun. Onun dışında yani buna hep kötü yorum yaptı bugüne kadar gösterdiğimde, şu an oynuyor bence.
Ben bu fotoğrafa göre yorum yaptım öncelikle.
Bence çok güzel bir kız yani.
Yüzü güzel ki orada da sana yüzü güzel demiştim.
Kilosu da sıkıntı değil.
Ama kilolu bir kız, yani burada belli olmuyor ama orada gerçekten kilolu bir kız.
Ee, bu çirkin demek değil.
Tamam, ben bana hitap etmiyor dedim yani.
Peki. Evet, görsellerin sonuna geldik. Hiçbir şekilde aynı fikirde olamadık. Tebrik ederim.
Her zaman.
Başarıların devamını dilerim.
Ben de.
Ve bugünlük bizden bu kadar. Başka bir bölümde ZipZap'te görüşmek üzere. Hoşça kalın.